Kürt sorununun tarihsel çözümü bağlamında Demokratik Cumhuriyet sunumu için sözü H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı ve M Y K üyesi Tayyip Temel'e veriyorum.
Teşekkürler. Şimdi aslında benden önceki birçok tartışmaya e, katılma fırsatı bulamadım yoğunluktan dolayı ama e, dinlediğim e, kadarıyla aslında birçok e, yönüyle birçok sunumda Kürt sorununun bu konudaki kritik önemi, yani Kürt sorunun çözümü bağlamında demokratik cumhuriyet e, konusu bayağı e, geçti. Yani belli yönleriyle birçok e, sunumda e, ifade edildi. E, sürenin kısa olması sebebiyle ben çok e, yani uzun uzadıya değil ama en azından Kürt sorununun hani tarihsel olarak e, ne ifade ettiği, ne anlama geldiğini kısa bir şekilde ifade etmek istiyorum. E, yani aslında Osmanlı'da merkezleşme eğilimi, eğilimleri ya da girişimleri başla, başladığı tarihten bu yana süre gelen, yani bin dokuz yüz bin sekiz yüzlü yıllardan bu yana süre gelen bir e, Kürt sorunu e, ve daha doğrusu sorunlaşan bir Kürt e, Kürt varlığı, Kürt halkı e, hep sorunla ya da işte diyelim ki isyanla, e, isyanların kanlı bastırılmasıyla e, gündeme geliyor. O, o açıdan aslında Kürt sorunu özü itibariyle özgürlük, eşitlik e, ve kardeşlik taleplerinin e, yükseldiği bir e, yani on sekizinci yüzyılın başlarına e, başlarında görünür oluyor. Ama ondan önce aslında e, yani Türk-Kürt e, ilişkileri, e, Kürt halkının diğer halklarla ilişkileri aslında daha çok e, birbirini e, birbirine tahammül eden, birbirini tanıyan, karşılıklı olarak birbirini e, gören e, bir ilişkiye sahipti. E, ama o günden bugüne, yani sorun başladığı günden bugüne e, mücadele, yani Kürtlerin çeşitli isyanları, girişimleri, statü e, elde etme çabaları e, bilinen politikalara, bilinen e, siyaset tarzlarına maruz kalmasına rağmen e, devam, devam etti ve varlık mücadelesi olarak aslında tarihe e, e, geçti. Yani Kürtlerin e, belki işte son iki yüz e, yıl ya da son e, aslında iki yüz yıl, üç yüz yıldır e, yürüttükleri mücadele bir e, varlık mücadelesi, bir özgürlük talebi mücadelesidir.
E, elbette bu ta, bu gelişmeler boyunca e, uluslararası güçler, yani küresel güçler ile Türkiye'deki ya da Anadolu'daki e, dinamikler, yani iç dinamikler ile dış dinamikler e, etkili oldu. Bu sorunun hem e, biçim değiştirilmesinde etkili oldu, hem e, çözüm veya çözümsüzlük denkleminin e, e, ağırlığı ya da ağırlaşması ya da e, belli yönleriyle e, hafiflemesi veya aslında e, sorunun kangrenleşmesi e, boyutuyla e, küresel güçlerin dahiliyeti, iç dinamiklerin dahiliyeti e, bu etkiden azade düşürülecek bir konu değil. E, ama özü itibariyle her yüzyılda bir, belki on sekizinci yüzyıl, işte on dokuzuncu yüzyıl, yirminci ve yirmi birinci yüzyıldayız. Her yüzyılda aslında belli yönleriyle biçim değiştiren, her yüzyılın kendine has bir sorunu gibi durdu. Yani hep olduğu yerde duran bir soruna e, e, değinmiyoruz burada ya da bir sorundan bahsetmiyoruz. E, fakat buradaki kritik mesele şu, zaten tartıştığımız konu da o. Cumhuriyet tarihi boyunca aslında yaşananlar e, ya da Cumhuriyet'in kuruluş sürecinden bu yana aslında süre gelen inkar, imha e, siyaseti ve bunun karşısında işte gelişen e, isyanlar e, ve mücadele. E, bu anlamıyla belki e, bunlara da uzun uzadıya tek tek e, olaylar bağlamında değinmek yerine e, bin dokuz yüz yirmilerden itibaren aslında e, Cumhuriyet'in kuruluş sürecine denk gelen Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının bu girişimde, bu çaba en azından mevcut rejimi kurmaya dönük girişimleri e, sürecinde Kürt sorunu bir müzakere zemininde e, tartışma konusu olmuştur. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası bu anlamıyla e, anayasa belki Ayşegül Hoca'nın e, konusu ama e, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası e, bu anlamıyla özel bir e, yeri olan ve belki de işte ondan sonra kırılmaların başladığı bir e, süreç. E, artık e, siyasi çözümlerin ya da siyasi bir e, statünün tartışıldığı bir dönem. E, ama bin dokuz yüz yirmi ile yirmi dört yılları arasında e, yaşananlar e, kesinlikle son, işte diyelim ki şu an e, yüz yılı tartışılan Cumhuriyet'in karakterini belirleyen yıllar. bin dokuz yüz yirmi ve yirmi dört e, arası ge-, ge-, gelişen e, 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 ya da yaşanan gelişmeler aslında Kürt sorununa yaklaşımı da belirledi. Kürt inkarının e, belki yüz yıl çok acımasız bir şekilde sürmesinin de e, kendi içinde e, dinamiklerini oluşturdu ve e, belli yönleriyle de aslında belki şuna da e, değinmekte fayda var. Örneğin on Şubat bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Özerklik Yasası ya da e, işte belki e, o dönemin e, tabiriyle muhtariyet yasası e, bu konudaki siyasi çözüm arayışlarının aslında varlığına işaret eden bir gelişme. Ancak e, bin dokuz yüz yirmi üç ve yirmi dörtte işin rengi değişiyor. Kurucu akıl Kürtleri, e, Kürt halkının varlığını inkar ediyor. E, tabii ki Kürtlerin dışında birçok e, aslında kimlik, birçok toplumsal e, kesim de dışarıda bırakılıyor ama Kürtlere özel bir şekilde bir inkar, bir imha siyaseti tercih ediliyor. E, sonrası her itiraz, her isyan e, zaten kanlı bir şekilde bastırılıyor. Şimdi bin dokuz yüz seksen dört P K K'nın işte si-, si-, silahlı mücadeleyi başlatması, tabii ki bunu şüphesiz Türkiye Sol Sosyalist Hareket, e, hareketlerinden etkilenen, bu konuda dünyada ve Türkiye'de gelişen devrim, devrimci dalganın da etkisiyle aslında bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen dörtte başlayan süreç bu dönem, bu bin dokuz yüz seksen dörtte kadar süren o e, politikalara e, yeni bir boyut, yeni bir e, daha doğrusu yeni bir boyut kazandırdı, ancak yeni bir durumla da karşı karşıya bıraktı. Kürt sorununu hem tartışılma biçimini hem de e, devletin aslında mevcut iktidarın, rejimin e, Kürt sorununa ve Kürt varlığına yönelim biçimini de e, belli boyutlarıyla farklı bir aşamaya taşıdı. E, devlet aklı ya da devletin aslında e, korucu ya da en azından kendisini sahibi gören akıl bu konuda e, son e, yirminci yüzyılın sonlarına doğru başlayan bu e, mücadeleye e, bir şekilde e, ye, e, şiddet, e, savaş, bastırma e, ve bir şekilde imha siyasetiyle yaklaştı, zaten o biliniyor. Dolayısıyla aslında birçok yönüyle topyekün bir savaş siyasetine e, bürünen bir e, iktidarlar serisi ya da silsilesiyle karşı karşıyayız bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne.
E, şimdi yirmi birinci yüzyılın yüzyıla girerken e, aslında e, Önder Öcalan öncülüğünde başlayan bu mücadele e, Kürt siyasi hareketinin bütün dinamiklerini etkilemekle beraber e, tüm saldırı ve komplo girişimlerine rağmen, ki en büyük komplo burada on beş Şubat'ta işte e, e, yani Kürt e, Özgürlük Hareketi'nin liderliğinin esaretiyle sonuçlanan e, komplodur. Bu komplolara, bu savaş, topyekün bir özel savaş e, rejiminin bütün uygulamalarına rağmen e, dünyadaki konjonktürden ve dünyadaki gelişmelerden de e, e, doğru temelde faydalanarak, e, bölgedeki gelişmeleri doğru okuyarak, e, cesur değişim adımları atarak e, aslında mücadele ve müzakere diyalektiğini çok e, güçlü bir şekilde e, kullandı, tercih etti. Yani salt bir isyan, e, kaba bir şekilde işte isyan ve e, savaş e, politikası yerine aslında müzakereyi temel e, e, bir, bir mücadele biçimi olarak tercih etti. Dolayısıyla o günden bugüne zaten e, müzakere ve mücadele e, bir e, diyalektik olarak aslında iç içe yürüyen bir e, e, siyasi işte diyelim ki e, mücadele biçimi. Şimdi ben bunların hepsini böyle sıralı bir şekilde e, kronolojik olarak anlatmamın sebebi şu. Biz şimdi Demokratik Cumhuriyeti tartışıyoruz. Demokratik Cumhuriyet e, kavramını Kürt siyasi hareketi ve e, önderliği aslında bir programa dönüştürdü. E, iki binlerin başın, e, başından itibaren bu tartışmalar İmralı duruşmalarıyla başladı. O açıdan aslında Demokratik Cumhuriyet Kürt siyasi hareketi açısından bir e, işte Türk-Kürt sorunun çözüm perspektifini içinde barındıran bir e, kavramsal çerçevedir. E, bir bakıma bugüne kadarki yöntemlerin e, klasik anlamda devlet e, kavramı, devlet sahibi olma e, söylemini e, devleti çözümleyerek, devletin aslında kötülüklerin e, kaynağı olarak tanımlanma temelinde aslında onu aşan bir e, ya da onu o, o, o onda çözümü görmeyen bir e, siyasi stratejiye dönüştü. Bu anlamıyla biz Kürt-Türk ilişkilerinin e, Bir şekilde e, yeniden düzenlenmesi anlamına da geliyor aynı zamanda demokratik cumhuriyet. E, biliyorsunuz aslında Kürt-Türk ilişkilerini e, e, temelde komploya uğratan Cumhuriyet'in inkar zihniyetiydi, tekçi e, ve e, bütün kimlikleri inkar ettiği gibi Kürt varlığını da inkar eden bir karakterle e, kurulmuş olması, beyaz Türk e, faşizmi diye tanımlanan e, belki İttihat-ı Terakki e, zihniyetinin e, aslında e, geliştirdiği bir komplo. Yani Kürt-Türk ilişkilerine e, bir komplo olarak tanımladığımız e, Cumhuriyet'in yani bu yüz yıllık pratiği, yüzüncü yılına işte giderkenki pratiği bu sorunların birçoğunun temel sebebi. O yüzden aslında e, biz geldiğimiz aşamada Kürtlerin büyük bir kısmı e, bu strateji ya da daha doğrusu bu paradigmaya e, temelden, yani böyle içten ve belki de birçoğu birçok siyasi anlayış da siyaseten karşı çıksa da e, e, bunu yüksek sesle ifade etme hali e, belki bizim karşılaştığımız bir durum değil. Bu Kürt siyasi hareketinin hegemonyasında, siyasi hegemonyasından da kaynaklanıyor. Ama devletleşme, devlet sahibi olma, hatta devletin devletin bireye ve topluma sahiplik, analık etme e, duygusu, inancı bu coğrafyada, Orta Doğu'da kışkırtılmış bir e, düşünce. Hatta dogmatik bir inanca dönüşmüş, milliyetçilikle de adeta bir din haline getirilmiş iken e, demokratik e, cumhuriyet e, perspektifini geliştirmek büyük bir e, dönüşümdü Kürt e, siyasi hareketi açısından. E, işte Kürtler bunun için mi mücadele etti? Kürtler bunun için mi bedel ödedi? Kürtler bunun için mi öldü? E, yani işte yaşamını feda etti diye belki onlarca itiraza rağmen geliştirilen bu e, tarih, bu geliştirilen bu çözüm modeli, çözüm perspektifi Kürt siyasi hareketin tüm dinamiklerince aslında tercih, yani büyük bir şeyle, sahiplenmeyle e, bizim aslında şu an H D P'nin diyelim ki temel dayandığı e, esas şeylerden bir, biridir. Yani oluşturmaya çalıştığı e, rejimin ya da işte sistemin e, adıdır. Bu açıdan biz e, demokratik cumhuriyet belki demokratik ulustan, yani toplumun demokratikleştirilmesinden bağımsız e, ele alınamaz. E, bizim e, Belki e, süre azlığından dolayı hızlıca e, toparlamaya çalışarak geçeyim. E, devlet aklının, yani devletin aslında esas e, yürütücü aklı e, bu teze, bu çözüm perspektifine gelmesinin temel yolu aslında e, Türkiye'deki e, yani egemen ulus, yani ulus devlet zihniyetinin aşılmasıdır. Neredeyse cumhuriyet oluşturulurken Alman, işte Hitler Almanyası'nın prototipi oluşturuldu ve solcusu, İslamcısı, sağcısı aslında bu rejimin bu karakter, tekçi karakterinden, bu milliyetçi karakterinden etkilenmeden kendini örgütleyemedi. Yani bu yüzden iktidarlar bir bütün olarak Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca hep, e, kesinlikle inkar siyasetin kodlarını aşan adımlar atmadı. Kimi Erdoğan'ın işte bazı e, girişimleri oldu. E, Ayşegül Hoca bahsetti, anayasa değişikliği dahil. Ama tümü özü itibariyle e, e, işte inkar, imha e, ve bastırma e, siyasetinin e, nihai hedeflerine hizmet edecek çerçevede tutuldu. Örneğin ben top, e, zamanımı aştığımı biliyorum, toparlayacağım. E, C H P işte Kemalistler, e, Kemalistler dediğimizde akla elbette C H P gelir ama ben Kemalistler diyeyim. E, neredeyse işte e, bin dokuz yüz yirmiler, yirmi üçler, yirmi dörtlerden bugüne belki başaramadıkları e, en önemli görevlerden biri aslında Kürtleri Türkiye'de, Türk Anadolu topraklarında ve özü itibariyle Kuzey Kürdistan'da Türkleştirememe, inkar, imha siyasetini başarıya ulaştıramama ve özellikle de son otuz, işte diyelim ki bin dokuz yüz seksen iki, seksen dört mücadele sürecine kadar ve ondan sonraki iktidarlara da baktığımızda aslında başarılamayan temel görev Kürtlerin inkarı, Kürtlerin bir halk olarak aslında bu coğrafyada, bu sınırlar içerisinde Türkleştirememe, yani başarılamayan görevlerden biri buydu ve belki de bu görevi başaramadığı için işte yeşil Türkçü zihniyet aslında bugün bu görevi dev-, devralmış. Şu an A K P'nin, M H P'nin temel görevlerinden biri aslında Kürt siyasi hareketini, Kürt halkının varlığını, statüsünü ve kazanımlarını bir bütünen tasfiye etmeye dönük e, mücadeledir. Demokrasi güçlerine saldırırken de aslında bu görevi e, Bir an bile unutmuyor. Şimdi bu görevi ya başaracak ya bu görevi yerine getirecek ve iktidarını işte diyelim ki Erdoğan kültü Atatürk'ün kültü yerine yerleştirilecek ve bir Cumhuriyet'in yüzüncü yıl yüzüncü yıl başarısı ya da zaferi diye tanımladıkları süreci ilan edecek. Ya da yenilecek ve işte kendinden önceki rejimler gibi çöp, tarihin çöp sepetine gidecek. Dolayısıyla aslında devlet aklı bu iktidarın kazanması, bu iktidarın başarıya ulaşması için şu an büyük bir konsensüs içerisinde bütün olanakları ve imkanları seferber edecek. Bundan kesinlikle şüphe duymamak gerekiyor. Yani bu iktidarın yerine ikame edilecek bir iktidarda karar kılan bir akıl, bir rejim zihniyetiyle karşı karşıya değiliz. Özü itibariyle de inkar siyasetini tamamlama, tekçi e, anlayışı güncelleme, işte Erdoğan'ın meydan meydan dolaşıp tek din, tek millet, tek işte dil ve hatta tek bayrak e, e, tekellemesini sıklıkla ifade etmesinin nedeni aslında bu rolü Kemalistlerden devralmış olmaları ve demokratik ulus, yani ulus işte ulus devlet olarak şekillendi Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti. Yani Cumhuriyet bir ulus devlet karakteri itibariyle de tekçi. Şimdi bunun demokratikleştirilmesi, demokratik bir ulus, demokratik bir toplum perspektifinin oluşmasının önüne geçmek için de bütün gücüyle o tekliği aslında bütün e, toplumsal kesimlere dayatmakta. Bu anlamıyla çözüm, belki uzattım, çözüme dair söz sözümü, düşüncelerimi e, e, ifade edecek şey zaman bulamadım ama sadece şunu söylemekle kalayım. Biz e, yani Kürt sorunun çözümü e, de temel ya da demokratik cumhuriyetin e, inşa edilmesinde temel e, kavramlardan biri işte demokratik ulusu, e, demokratik ulus zihniyetini geliştirmek. İkincisi ortak vatan zihniyetini ya da düşüncesini aslında bütün halklar açısından bir e, temel referans e, olarak e, ön plana çıkarmak. Şimdi Kürtlerin kendisine ait hissetmediği bir e, rejim, bir sistemde isyan etmeleri dışında bir seçenek herhalde düşünülemez. Ya da e, Kürtlerin işte Türklerle, diğer halklarla ortak vatan duygusuyla yaş, e, yaklaştığı bir coğrafya, bir işte bir ülke, e, bir sınırlar, e, sınırlarla belirlenmiş bir ülke duygusu gelişmeden Kürtlerin isyan, Kürtlerin e, İşte diyelim ki tersten aslında bir ayrılıkçı, bir milliyetçi duyguyla hareket etmelerini e, bek, e, beklemek e, gerekiyor. Bu sürpriz olmaz. Halklar zaten böyle ayrıştırılır. Karşılıklı e, egemen kılınan kimlik, egemen kılınan e, dil, egemen kılınan din karşı e, e, ayrıştırmaları ve karşı e, tutuculukları geliştirir. Dolayısıyla karşı milliyetçilikler de yaratır. Belki işte başka e, platformlarda çözümü daha uzun uzadıya tartışmak lazım. Kürt sorunun çözümüne dair sözlerimi ben e, böyle noktalayayım. Yani çözüm perspektifini yeteri kadar ifade edemedim zaman darlığı sebebiyle. Teşekkür ederim.
Sunum için biz teşekkür